Bodrum Ticaret Odası seçimlerinde Mahmut Kocadon'un liderliğini yaptığı Mavi Grup on komitenin tamamını alarak seçimi kazandı. Toplam bin dokuz yüz altı firma temsilcisinin oy kullandığı seçimde oyların bin üç yüz otuz dokuzunu Mavi Grup, beş yüz altmış yedisini ise Halikarnas Grubu aldı. Bodrum Ticaret Odası komite seçimleri tamamlandı. Sabah saatlerinde Botto'da kurulan sandıklarda başlayan seçimler saat on yediye kadar sürdü. Mahmut Kocadon'un başkan adayı olduğu Mavi grubuyla Engin Kaplan'ın aday olduğu Halikarnas grubunun yarıştığı seçime ilgi oldukça yoğundu. Saat on yediden sonra sandıklar kapandı, oy sayımına geçildi. Oldukça gergin bir bekleyişin yaşandığı seçimler sonunda Mahmut Kocadon'un ekibi sandıkların tamamında oyların çoğunluğunu kazandı. Oldukça çekişmeli geçen İnşaat Meslek Grubu Komitesi seçimlerinde Mavi Grup, Yeşil Gruba yaklaşık elli oy fark atarken, diğer sandıklarda ise açık ara fark olması dikkat çekti. Sonuçların kesinleşmesinin ardından gazetecilere konuşan Mavi Grup Başkan Adayı Mahmut Kocadon, aldıkları sonuçtan memnun olduklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Bodrum Ticaret Odası üyelerinin teveccühüyle oluyor bunlar. E, tamam biz aday olduk ama e, dokuz bin tane üyemiz var Bodrum Ticaret Odası'nın. E, yaklaşık e, dört bin yedi yüz tane de oy kullanma hakkı olan vardı. Kaç oy kullanıldı bilmiyorum ama on meslek grubundan hepsini aldık. E, önce ben kendi grubum Mavi Grubu e, huzurlarınızda tebrik ediyorum. E, çok güzel oldu. Çok çalıştık ama gerçekten iyi çalıştık, sistemli çalıştık. Söyleyeceklerimiz sözleri de söyledik ve Bodrum için yapacaklarımızı söyledik ve bizim söylediklerimize Bodrum tüccarları inandı, kanaat etti ve bugün de oylarını bizim tarafı tercih ettiler. Ben bizi tercih eden tüm üyelerimize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bodrum'un en iyi tarafı da, en güzel tarafı da bu. Hoşgörülü bir Bodrum. Herkes birbirine tahammül ediyor bir Bodrum. Yani işte gördünüz, kaybeden tarafın lider arkadaşıyla kol kola e, biraz önce fotoğraflar çektirdik. Birbirimizi alkışladık. Yani işte Bodrum'un diğer yerden ayırmanın en büyük özelliği bu. Evet. Nazik, medeni, birbirine saygı duyan iki tarafın e, maçının sonucu böyle güzel bitti. Centilmence bitti. Şimdi üç gün itiraz süreleri var kanunen, biliyorsunuz Yüksek Seçim, İlçe Seçim Kurulu kararıyla onları e, bekleyeceğiz. E, herhalde Perşembe veya Cuma günü e, İlçe Seçim Kurulu'ndan gelen e, kararla e, geri kalan seçimlerimizi yapacağız. Onlar da biliyorsunuz yargı gözetiminde olduğu için e, oradan bekleyeceğiz. E, ama herhalde büyük bir ihtimal Cuma yaparız gibi. Evet, yönetim kurulu, disiplin kurulu ve temsilcileri, Odalar Birliği temsilcilerini e, yargı gözetiminde yapacağız. Diğerinde meclis başkanı da otuz kişilik e, toplantıda yapacağız. Yani en yaşlı e, meclis başkanı açar kural olarak şu anda seçilen içinde, daha sonra da e, şey yapıyoruz, seçime geçilecek.
Halikarnas grubunun başkan adayı Engin Kaplansa şunları söyledi.
Kaybettik demiyorum çünkü biz bu kısacık sürede Bodrum'a çok şey kazandırdık. İnşallah yeni oda yönetimimiz E, bu ortaya koyulan değerlerin üzerine e, gider. Bu endişelerin, e, problemlerin üzerine gider. Bu değişimin e, ihtiyaç duyulmasına sebep olan problemlere yönelir. Yükleri ağır. E, çıta biraz daha yükseldi. Bodrum bir iş hayatı bir hareketlendi. E, inşallah biz de ne zaman ihtiyaç duyarlarsa yanlarında olacağız.